Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tap Titans'ın ön bakımına ön bakışını yapıyoruz. İlk bakış şunu yapıyoruz. Neden ilk bakış dediğim halde bu kadar şey yaptım? Size daha çok şey gösterilmek için tabii ki. Şimdi bu sayfada size oyunu tanıtıyorum. Bu arada oyun ücretsiz. Hani Google Play'den de App Store'dan indirebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi şurada lidere saldırı var. En başta size normal boss veriyor. En başta size normal boss veriyor. Ama eğer şey olursa boss'u yani geçemezseniz burada birazcık daha gelişip lidere öyle saldırabiliyorsunuz. Burada burada şey hayır, kılıç işareti işte. Kılıç işaretinde kendi şeyiniz. Bir de şurada görünen yeteneklerimiz var. Şuradaki mavi şey manamız. Bu Tap Titans iki bu arada. Burada yeteneklerimizi açabiliyoruz. Burada yanımızdaki şu mini minnacık karakter. Buradan karakterin kılıcını, şapkasını, zırhını. Bunu hiç bilmiyorum valla. Heh. Buradan da özellikmiş ya. Kritik vuruş yazıyor. Kesme. Buradan da enerji yani. Burada kesmeymiş. Otomatik saldırının ilerlemesi. Ha bunlar ama otomatik saldırıyor muymuş? Ben de buraları ilk defa görüyorum yani oynuyorsam. Buradan işte bu kristallerle bir şeyler alabiliyoruz. İstersek buradan kristal alabiliyoruz. Ben şuradan bir yandan tıklayayım da. İşte bir şey yok işte ya. Bu kadar. Şimdi bu boss. Burada yetenek ağacı var. Arada yukarıdan periler geçiyor şu tam şu kısımdan. Burada da bir şey geliyor. İşte tam şuradan böyle tıkladığım yer, yeri görüyorsunuz. Tam buralardan periler geliyor. O perileri tıkladığınızda size bir şeyler veriyor. Buradan şimdi kendini geliştiriyorsun. Burada yetenek ağacımız var. Vallahi bu yetenek ağacını falan ben size tanıtmak için oynuyorum yani. Burada yaptığımız başarılar var. Burada da hesap işte. Facebook'un bağlarsın falan.